Geçen hafta sonu Çaycuma ilçesinde oynanan Çaycuma Spor Kilimli Belediyespor müsabakası sonuna doğru müsabakasında müsabakanın uzatma dakikalarında müsabakanın e, hakemlerine yapılan bir saldırı olayı var.
Futbol sahalarında son zamanlarda hakemlere yönelik şiddet olayları arttı. Ulusal ve yerel liglerde her hafta herhangi bir maçta hakemlere saldırı yapılıyor. Futbol Federasyonu hakemlere saldıran takımlara ağır ceza kesmek için düğmeye bastı. Bu konuda futbol disiplin talimatnamesinin ilgili maddesine ekleme yapıldı. Hakemi darp eden futbolcuların takımları ligden ihraç edilecek. Takımlara centilmenlik çağrısında bulunan futbol il temsilcisi Metin Malkoç konuyla ilgili şu bilgileri verdi.
Biz e, futbol camiası olarak, futbol ailesi olarak, il temsilciliği ve A S K F olarak bu yapılan olayları şiddetle kınıyoruz. Her defasında bu olayların tekrarlanmamasını dilediğimiz halde maalesef bu olayların bir türlü önüne geçemedik. E, istenmeyen olaylar bu konuda da e, tabii olayları tek bir camiaya mal etmenin de bir anlamı yok. Ama yapan kişilerin de e, cezasız kalmayacağı açıkça belli. Bununla ilgili, bu olaylarla ilgili e, geçtiğimiz günlerde futbol disiplin talimatında kırk dördüncü maddesine ekler yapıldı, ilaveler yapıldı. Bu saldırı olaylarıyla ilgili. Bugün de e, web sayfamızda bu yapılan değişikliği kulüplere tebliğ ettik. E, birinci yerel liglerde oynanan, lig usulü oynanan müsabakalarda saldırı ve darp olayları neticesinde müsabakaların tatil edilmesi durumunda e, takımlardan altı ile üç ile altı puan silinmesi, aynı sezon içerisinde de ikinci tekrarında ligden ihracı söz konusu. Cezai yaptırımlar ağırlaştı. E, yani herkesin buna göre ayağını denk almasını buradan duyuruyorum. Bu konuda da kulüplerimizin daha duyarlı, daha sağduyulu olmasını diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte bu tip olayları yaşamayız. Ben de hakem camiasına e, ve darp olan arkadaşlara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.